Efendim merhabalar, Zaranın Enerji Dünyası'ndasınız. Hoş geldiniz. Güzel bir salı günü olsun inşallah. Bugün iki tane videomuz var. İkisi de tatsız konular ama bakmamız gerekiyor. Konular tatsız ama ihtiyaç var. Bu videoda eski eşiniz, eski sevgiliniz neden peşinizi bırakmıyor? Neden bir türlü sizden kopamıyor? Ne istiyor? Bununla alakalı bir bakım yapacağız. Biraz onun bilinçaltı okumasını da yapmak istiyorum. Diğer bir konu da aklınızdaki kişi sizi neden aldattı? Aldatıldığından emin olanlar için bir açılım olacak diğer videoda. Aldatıldığınızı düşünmüyorsanız dinlemeyin. Neden aldatıldınız? Neden eş veya partner neden aldattı? Hala o kişiyle görüşüyor mu? Koptu mu? Devam ediyor mu? Bunların bakımını yapıyor olacağız. İkisi de sizin taleplerinizde, her iki videoda. Sizin talepleriniz doğrultusunda ve maalesef iki tatsız konu üst üste geldi. Denk geldi yani, arka arkaya geldi. Bakalım eski eş veya eski sevgili neden peşinizi bırakmıyor? Neden arkanızda? Ne yaşıyor? Nasıl duygular içinde? Bunların yorumunu yapıyor olacağız. Sizler de talep ettiğiniz konuları yazın yorumlara arkadaşlar. Mümkün olduğunca hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışıyorum. Siz zaten talep yapmazsanız ben açılım yapacak konu bulamıyorum. Şimdi arkadaşlar bu insanın, yani eski eş ya da eski sevgilinin bir takdir edilme sorunu var. Çocukluğundan itibaren, küçüklüğünden beri getirdiği takdir edilme, sevilme, onaylanma ihtiyacı var. Onaylanmamış. Bu insan ya bir ailede büyümemiş, öyle söylüyor enerji. Yani atıyorum işte anne baba ölmüş, amcanın teyzenin yanında evlatlık gibi büyümüş. Bir aile ortamında büyümemiş, bir anneyle babayla büyümemiş ya da anne baba var ama onlardan yeterli ilgiyi, sevgiyi görmemiş. Anne baba var ama bir işe yaramıyor. Şimdi bu insanda bir de alma verme dengesi yok arkadaşlar. Yani hem onaylanmamış, yeterince onaylanmamış, yeterince sevilmemiş, kabul görmemiş, aile ortamında, aile içinde kabul görmediği için bu insanın hem böyle bir ihtiyacı var. Takdir görmek, ilgi görmek, sevgi görmek, onaylanmak, beğenilmek, aferin ihtiyacı var bu insanda, aferin açlığı var. Hem de alma verme dengesi yok. Yani kendini sevdirmek için çok fazla şey yapıyor.
Ve karşılığını alamayınca da, hani yaptığı fedakarlığın, verdiği şeylerin karşılığını alamayınca da kendini kötü hissediyor. Kendini kurban psikolojisine sokuyor. Kadersiz görüyor kendisini. Bahtsız, kadersiz, şanssız görüyor. Bunalım takılıyor. Ruhsal enerjisini bozuyor bu. Yani çok etrafına bolluk bereket dağıtması ama etrafından karşılığını alamaması onu bunalıma sokuyor, travmalara sokuyor. Dolayısıyla da bu insanda böyle bir dengesiz tavırlar söz konusu. İnsanlarla ilişkileri de bu yönde. Sadece sizinle değil, herkesle böyle. Yani çok aşırı seviyor. Aşırı sevginin karşılığını alamayınca hırçınlaşıyor, geriliyor. Kendini dediğim gibi kurban psikolojisine sokuyor, mazlum yerine koyuyor. Kendisine talep ettiği sevgiyi, onayı göstermeyen insanı da zalim yerine koyuyor. Ve narsistçe bir ilişki geliştiriyor. Kendisine zulmeden insanla narsist bir ilişki geliştiriyor. Yani biraz tecavüzcüsüne aşık. Şimdi siz onun gözünde o çok fedakarlık yaptı. Bu ilişkiye çok emek verdi ama siz onun değerini anlamadınız. Yani ona zulmettiniz. Tuhaf bir şekilde sizden kopamıyor. Yani siz onun için hem zalimsiniz hem de kopamayacak kişisiniz. Ayrılamayacak olduğu kişisiniz. Çünkü size emek verdi. Size çaba sarf etti. O çabanın boşa gitmemesi gerekiyor. Madem bu insan kötü, bu kadar kötüyse bırak. Hayır, bırakamaz. Emek verdi. Emeği boşa gider. Zaten kurban psikolojisinde emeği boşa giderse iyice mazlum olacak. Yani kendine böyle bir ortam yaratıyor. Anlatabildim mi? Onun kafasının içinde olup bitenleri söylüyorum size. Gerçekte ne olduğunu söylemiyorum. Yani gerçekte belki de hiçbir fedakarlık yapmadı. Ama onun kafasının içinde bu ilişkinin fedakar tarafı kendisi. Çünkü herkese böyle onaylanma ihtiyacı olduğu için aşırı derecede vereyim, böyle yağdırayım, yağdırayım, maddi, manevi insanlara bir sürü şey yapayım, karşılığında insanlar beni sevsinler. Kendisinin ihtiyaç duyduğu düzeyde sevgi verilmediği zaman bu insan geriliyor. Anlatabildim mi? Yani siz onu sevmemişsiniz demiyorum. Sevmişsiniz ama onun ihtiyacı olan, onun talep ettiği sevgi düzeyi o değil. Dolayısıyla siz onun gözünde kötüsünüz. Zalimsiniz. Ama aynı zamanda da vazgeçilmezsiniz. Çünkü size emek verdi. Fedakarlık yaptı. O fedakarlığın karşılığında sizi bırakmamalı.
Şifalanması gerektiğini söylüyor enerji. Aslında kalbinde, karakterinde, iç dünyasında güzel tarafları var. Tedavi olursa, hani ruhsal enerji tedavisine girerse, bazı konularda farkındalık oluşturursa sizinle belki daha sağlıklı ilişki kurabilir. Bundan sonraki hayatını daha kaliteli geçirir ve kendi ruhundaki kişiliğindeki güzellikleri de ortaya çıkartır. Ama tedavi olması gerekiyor. Aileyle çok yakından ilişkili ve ilintili arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin durumu. Kendi ailesiyle çok yakından ilişkili. Hem de sadece kendi anne babayla alakalı değil, daha ötesinden atalardan da getirdiği genetik kodlamalar da var. Onlardan da hatta siz bunların bazılarına şahitlik etmişsiniz. Yani hani dedesi erik yermiş, üçüncü göbek torununun dişi gıcırdarmış ya. Atalardan getirdiği yanlış kodlamalar, yanlış genetik kodlamalar, yanlış kök inançlar da var ve siz bunlara şahit olmuşsunuz. Bir de bu insanın böyle muskayla, büyüyle işleri var. Yani sizi elinde tutmak için muska, büyü tarzı şeylerle de uğraşıyor. Onu da söyleyeyim size. Enerji diyor ki dikkatli ol. Yani bunun tehlikeli işlerle uğraşıyor. Senin sosyal çevreni bitirebilir, iş hayatını bitirebilir. Yani bu insanın yaptığı ya da yapacağı şeylere dikkat et. Evine, evinin kapısına, eşiğine, apartman girişine, her yere dikkat et. Elinden bir şey yiyip içme. Ondan sonra çünkü şey değil yani bu insan sağlıklı değil, sağlıklı şeyler de yapmıyor. Senin hayatının renklerini soldurabilir diyor. Sabırla akışta kalman lazım diyor. Bu insanla baş edebilmen için sabırla akışta kalman lazım. Yani kendini güvenli alana çek ve onun seni unutması için bekle. Yapabileceğin bir şey yok diyor. Peki bilinçaltı okumasında başka neler var ona bakalım. Bize bir desteden daha destek almak istiyorum. Bize başka onun bilinçaltı ile ilgili neler söyleyebilir? Bu insanın aile özlemi var arkadaşlar. Sıcak yuva özlemi var. Sanki böyle ailesinde, yani dediğim gibi ya annesiz babasız büyüdü. Amcanın teyzenin yanında sığıntı gibi büyüdü. Ya da ailede aldatılma durumları var. Yani baba anneyi aldattı, anne babayı aldattı. Anne baba arasında bir sıkıntı var. Bu insan bu acıları çok yaşamış. Yani sıcak bir aile yuvası, yuva özlemi var. Sıcak bir aile, sıcak bir yuva özlemi var bu insanın.
Biraz burada yani o sıcak yuvayı sanki sizde bulmuş gibi. O içinden o acıyı atamıyor arkadaşlar. O acıyı, o şeyi atamıyor. Biraz böyle bir bu insanda şey de var. Hani aferin hastalığı var ya, böyle herkes beğensin, onaylasın, takdir etsin, bir yere ait olma ihtiyacı, onaylanma ihtiyacı, kabul edilme ihtiyacı var ya. Ondan dolayı biraz paraya düşkünlüğü de var bu insanın. Para kartı getirdi. Böyle hani ne kadar zengin olursam o kadar aferin derler. Ve dolayısıyla da paraya düşkünlüğünden dolayı kişisel gelişiminden ziyade parasal gelişimine yatırım yapıyor. Yani bu insan çok fazla kendi kişisel olgunlaşmasına, kendi kişisel hayat yolculuğuna önem vermiyor bu insan. Yani ben neredeyim, ne yapıyorum, nereye gidiyorum, duygularım, düşüncelerim ne kadar olgun davranıyorum. Bunlara çok fazla kafa yormuyor. Daha çok böyle para kazanayım, param olsun. Ne kadar param, kariyerim olursa o kadar ilgi görürüm, o kadar sevgi görürüm gibi bir şeyin içinde, psikolojinin içinde diye gösteriyor arkadaşlar. Hani böyle finansal açıdan şey olmak, güçlü olmak, mal mülk sahibi olmak. Yani beni diyor insanlar arabamın markasına göre severler. Oturduğum evin semtine göre severler. Yani bu yanlış düşüncelere kapılmış durumda kendisi. Evlilikle, yani evliliği, yuvayı her ne kadar istese de sadakatle alakalı da sorunları var. Çünkü dediğim gibi hani bir sanki aldatılma durumları yaşamış ailede, akrabada. Dolayısıyla da onu böyle size negatif olarak yansıtıyor olabilir arkadaşlar. Genel itibariyle dediğim gibi ailevi sorunlardan kaynaklanıyor. Yani sizden vazgeçemeyişinin en önemli sebebi ailevi sorunlardan kaynaklanıyor olması ve narsist bir kişilik olduğunu söylüyor. Yani yaşadığı çocukluktan getirdiği travmalardan dolayı narsist ve egoya açık bir insan olduğunu söylüyor. Çok haksızlık yapmış. Narsist olduğu için kendi yaptığı haksızlıkları görmüyor. Sizi dediğim gibi zalim olarak görüyor. Kendi zalim ama sizi zalim görüyor. Ve tecavüzcüsüne aşık. Yani hem siz onun gözünde tecavüzcüsünüz, zalimsiniz. Hem de size aşık, sizden vazgeçemiyor. Çünkü size emek vermiş. Biraz burada şey de olabilir. Hepiniz için değil ama bazılarınız için geçerli olabilir. Sizi sosyal statü atlama aracı olarak da görüyor olabilir. Yani siz onun yanındaysanız, hani bu sosyal statüye dayalı bir onaylanma şeyi var ya, hani insanlar beni onaylasın diye paraya yatırım yapıyor ya sürekli.
Sizin onun yanında durmanız onun maddi gücüne güç katıyor da olabilir. Yani hepiniz için değil ama bazılarınız için geçerli olabilir. Yani siz mesela çok güzel bir kadınsınızdır. Bakımlı, güzel, nerede ne giyineceğini bilen bir kadınsınızdır. Onun yanında durduğunuz zaman insanlar ona daha çok saygı duyuyordur. Vay işte adamın yanındaki kadına bak, ne kadar güzel bir kadın, ne kadar bakımlı bir kadın. Siz yanınızda olduğunuz için o kendini sınıf atlamış gibi hissediyordur. Veya siz varlıklı, zengin bir erkeksinizdir. Beraber olduğunuz kadın da zaten varlıkla, parayla kabul görmek istiyor. Öyle bir çabası var. Sizin yanınızda daha fazla kabul göreceğini düşünüyor olabilir zengin bir adamın yanında. Anlatabildim mi? Yani böyle sanki varlığınızla, duruşunuzla onun maddi gücüne güç katacakmışsınız gibi görünüyor. Bu yüzden de sizden vazgeçmiyor olabilir. Ama dediğim gibi muskayla, büyüyle uğraşıyor. Tehlikeli şeylerle uğraşıyor. Mümkün olduğunca kendinizi ondan uzak tutun. Elinden bir şey alıp yemeyin. Hani olur ki sizi çağırır, sohbet edelim, konuşalım falan diye elinden bir şey alıp yemeyin. Evinize, kapınıza, eşiğinize dikkat edin. Bir şeyler sürülür, bir şeyler dökülür. Biraz yani diyor ki akışta kal, kendini geriye çek, kendini o insanın sana ulaşamayacağı bir noktaya al, kendini güvene al, akışta kal ve onun seni unutmasını bekle diyor. İnşallah ışık şifa rehber olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılıma kadar Allah'a emanet.